Arkadaşlar merhaba. Ülkemizin bulunduğu durumdan dolayı ikinci dönem konuları kaldırıldı biliyorsunuz. O nedenle 8. sınıf LGS konuları çarpanlar ve katlardan anlatmaya başlayacağım sizinle. Çarpanlar ve katlar. Bir sayının çarpanlarını ve katlarını bulurken birçok yol vardı. Çarpan ağacı yolumuz vardı. Mesela 32 sayısını nasıl ayırabiliyorduk çarpan ağacı yoluyla? 16 kere 2 32 yapıyordu. 8 kere 2 asal olana kadar devam ettiriyorduk bu şekilde. 8'i 4 2, 4'ü de 2 2 şeklinde ayırabiliyorduk. Tüm bu sayıları çarptığımızda 32'yi çarpanlarına ayırmış olduk. Çarpan demek aynı zamanda bölen demekti arkadaşlar. Bir sayının çarpanı o sayının aynı zamanda bölenleridir. Diğer bir yolumuz da çarpan algoritmasıydı. Yani 32 sayısını asal sayılara, en küçük bölünebilecek asal sayılara bölerek ilerliyorduk. 32'nin içinde 2 16 defa, 8, 2, 4, 2, 2, 2, 1. En son 1 olana kadar bu işlemimizi devam ettiriyorduk. Buradaki sayıları yan yana çarpım olarak yazdığımızda, pardon 36 değil 32, 32 sayısını çarpanlarına ayırmış olduk arkadaşlar. Evet, geldik ekok ve EBOB konularına. Ekok açılımı en küçük ortak kat, en büyük ortak bölendir arkadaşlar. Şimdi ekok iki veya daha fazla sayının ortak katlarından en küçüğüne en küçük ortak kat deriz. İki veya daha fazla sayının en büyük ortak bölenine, ortak katlarından yani en büyüğüne de EBOB yani en büyük ortak bölen deriz arkadaşlar. İki tane sayı vereyim. Bunun ekokunu ve EBOB'unu bulalım. Mesela ne olsun? 6 ve 8 sayısı olsun. 6 ve 8 sayılarının ekokunu bulalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. En küçük asal sayımız neydi bizim? 2 idi. 2. 6 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. 3. Birinden bir tanesi bölünse bile yeterli. Ama ikisi de bölünmüyorsa 2'den sonraki en küçük asal sayımız olan 3'e geçmemiz gerekiyordu. Burada ikisi de bölündüğü için bu şekilde yaptık. 8'in içinde 2 de 4 defa var. Sonra yine 4 2'ye bölündüğü için 2'ye bölmem gerekiyor. 2, 3. Sonra yine 2'yi 2'ye bölmem lazım. En son 1 kalana kadar devam ettiriyoruz. Ama burasını aynı şekilde, yani 3 2'ye tam bölünmediği için aynı olarak yazıyoruz arkadaşlar. 3'ün içinde 3 kaç defa var?
Bir defa var. Bu sayıları yan yana çarptığımızda biz 6 ve 8 sayılarının ekokunu bulmuş olacağız. 6 ve 8 sayılarının ekokunu bulmuş olacağız. Bunlar da nelerdir? 2'den 3 tane olduğu için 2 üzeri 3 şeklinde de ifade edebiliyoruz. O da 2'nin küpü 8 yapar. 8 kere 3'ten 24 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani 6 ve 8 sayılarının ekoku neymiş? 24. Bir de 6 ve 8 sayılarının EBOB'unu bulalım. 6, 8'i yazıyoruz. 3, 4. EBOB'da arkadaşlar ikisi de veya 3 sayı da olabilirdi burada. Hepsinin ortak bölündüğü sayıyı işaretliyoruz arkadaşlar. Yanına yıldız koyabilirsiniz veya onu daire içine alabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız, ben yıldız olarak tercih ediyorum. 3 ve 4'ü de 2'ye bölelim. İkisi ortak bölünmediği için burada yıldız koymuyoruz. Ortak bölündüğü yine yok arkadaşlar. O zaman bizim EBOB'umuz kaçmış? EBOB 6 ve 8'in EBOB'u 2'ymiş arkadaşlar. 6 ve 8'in en büyük ortak böleni 2'ymiş. Arkadaşlar eğer bize A sayısını mesela 2 üzeri 4 çarpı 5, B sayısında 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 7 versin. Arkadaşlar bu sayıların ekokunu ve EBOB'unu sorarsa bize, ekokunu ve EBOB'unu sorarsa. Arkadaşlar bu sayıların ekoklarını bulurken tabanı aynı olanın üssü büyük olanı seçtiğimizde ekokunu, üssü küçük olanı seçtiğimizde de EBOB'unu yazmış oluruz. 2'nin üssü büyük olan 2 üzeri 4'tür. Peki 2'nin üssü küçük olan da EBOB'udur. Çarpı. Devam ediyoruz çünkü var hala ortak olan sayılarımız. Yani 5'ler mesela ortak. 5 olduğunda burada eğer bir sayı yoksa 1 anlamına gelir üssümüz. 5'in ikinci kuvveti daha büyüktür. Dolayısıyla bunu ekok kısmına yazıyoruz. Diğerini de EBOB kısmına yazıyoruz. Peki hocam bu 7'yi ne yapacağız? Şimdi ekok tüm sayıların çarpımıydı. O zaman 7'yi ekoka dahil edeceğiz. Ama EBOB'a dahil etmeyeceğiz. Çünkü EBOB'da ortak olanlar olması gerekiyordu arkadaşlar. Yani böyle bir soru tarzıyla karşılaşırsanız bu şekilde yapacaksınız. Arkadaşlar eğer birbirinin katıysa, birbirinin katı ise sayılarımız, bu sefer EBOB ve EKOK'u nasıl bulacağız? Mesela bir örnek üzerinden göstereyim. 8 ve 32 sayılarının EBOB'u ve ekokunu sorsun. Arkadaşlar eğer birbirinin katıysa 32 8'in katıdır, 4 katıdır. Dolayısıyla EBOB küçük olan EBOB'dur. Büyük olan sayımız da ekok'tur arkadaşlar. Arkadaşlar bir de aralarında asalsa sayılarımız aralarında asalsa biz bu sayıların EBOB'unu ve ekokunu nasıl bulacağız? Eğer aralarında asalsa EBOB'ları 1'e eşittir. Ekokları da arkadaşlar bu sayıların çarpımına eşittir. Ne demek istiyorum? Bir örnek üzerinden anlatayım. Mesela 5 ve 9 sayılarının EBOB'unu sorsun. EBOB'u 5 ve 9 sayıların EBOB'u aralarında asal olduğu için 1'dir. Ekoku da bu sayıların çarpımından 5 kere 9 45'tir arkadaşlar. Evet, bir tane şöyle bir sorum var. Soruyu okuyorum. 40, 55, 75 litrelik 3 bidon zeytinyağı ile doludur. Bu zeytinyağları hiç artmayacak biçimde ayrı ayrı ve eşit ölçüde mümkün olan en büyük kaplara doldurulmak isteniyor. Buna göre A her kaba kaç litre zeytinyağı konulmalıdır? B bu iş için kaç tane kap gereklidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi sorumuzun çözümünü yapalım. Kaç litrelik bidonlarımız vardı? 40, 55 ve 70 litrelik bidonlarımız vardı. Arkadaşlar bunlar hiç birbirine karışmayacak ve artmayacak şekilde kaç litrelik kaplara doldurulacağını sorduğundan bize A şıkkı olarak biz öncelikle bu sayıların neyini bulacağız? EBOB'unu bulacağız. Bütün sayılar 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 20, 55, 35 olur 2'ye böldüğümüzde. Tekrar 2'ye bölelim. 10, 55, 35 olur. Tekrar 2'ye bölelim. 5, 55, 35 olur. Sonra arkadaşlar bakıyorum 3'e bölünen var mı? Yok. 5'e bölünüyor hepsi. 1, 11 ve 7 olur. 7'ye bölersek 1, 1, 11 olur. 11'e bölersek 1, 1, 1 şeklinde olur. O zaman arkadaşlar bizim bu sayıların EBOB'u kaçmış? 5'miş arkadaşlar. Dolayısıyla biz kaç litrelik kaplara boşaltacağız? 5 litrelik kaplara bölüştüreceğiz. Bu iş için kaç tane kap gereklidir diye sormuş. Şimdi 40 litrelik bir zeytinyağımız vardı. 40'ı 5'e bölersek 8 tane buradan. Diğer 55, 5, 35 toplarsak arkadaşlar 8 artı 11 artı 7'den 26 tane kap gerekiyor bize.